Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Urfalı kardeşiniz. Arkadaşlar yorum, like yaparsanız sevinirim. Burası benim kümesim. Çoktandır çekmiyordum. Dedim görmeyenler için gösterelim. Burası benim yavru alıp denediğim kuşlar. Güzel kuşları bir araya getirip e, yavru yumurta üstüne denediğim yer. Efendime söyleyeyim, gördüğünüz gibi. Burası benim için ideal oluyor çünkü birden sıçrayıp çıkamıyorlar. Mesela yazınları buraya kapatıyorum. Şu şekil. Orada tüneme yerleri var. Şu tarafta var. Burada da yavru alıp burası kolay oluyor. Dışarıya temizleme açısından kolay oluyor. Havalandırmayı görüyorsunuz. Burası yaz kış arkadaşlar açık. Ee, burası ben genellikle temizliyorum. Herkese saygı duyuyorum. Ben haftada bir sefer en az bu şekil temizliyorum. Suluklar olsun efendime söyleyeyim. Ee, orada taşları var. Beyaz gördüğünüz kireç. Kuşlara zarar olmayan kireçten. O kireç e, yani kuşlara zarar yok. Mikrop kırıcı özelliği var arkadaşlar. Şöyle burada bir çift yavrumuz var. Bu da öyle bir sistem ki yavrular yere düştüğü zaman, yeni yumurtladığı zaman bir yere kaçmayıp, zarar görmeyip alta kaçabiliyorlar. Yani ondan sonra bir daha çıkamıyorlar yukarıya. O döneme kadar zaten yeme düşmüş oluyor vesaire. Yani bu şekil. Ee, burası ikiye üç arkadaşlar. Yani üçe iki böyle. Dediğim gibi elli santim, kırk elli santim yükseklikte. Yine de ben kaldırıyorum şöyle. Kaldırıp e, alt tarafını haftada bir sefer on günde temizliyorum. Günlük sularını değiştiriyorum. Bazen fazla katıyorum. O da normalde hani bir olur da yani işim çıkar vesaire. O yüzden böyle fuluyorum. Normalde yani on tane kuş için yarısını günlük doldurduğum için yeterli oluyor. Efendime söyleyeyim. Ee, bu kümesimin içiydi. Şöyle gördüğünüz gibi isteyenler e, yani soranlar oluyordu. İnşallah beğenirsiniz. Kuşlarımızı da çekeriz. Şimdi kapatıyorum. Bahçeyi çekeceğim. Bunu da eklerim. Ondan sonra bir de bir uçum videosu ekleriz. Beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Uçu camiası. Kümesimiz burada arkadaşlar. Şöyle. Burasını bitirdim. Şöyle. Efendime söyleyeyim. Çiçeklerimiz.
Muazzam bir dişi. Çok güzel bir kedi arkadaşlar. Kıskandın mı? Hı? Kuzu? Ha? Şunlar benim. Bu da benim hobim arkadaşlar. Bak şurada limon bile var. Üzüm ağacımız. Gül ağacımız. Bu da bir çeşit arılar. Arılar geliyor bu. O da şey, bu da bir çeşit gül ağacı. Bu da bu da kışın açan güllerden. Bilmiyorum. Japon, Japon gülü mü diyorlar. Bilmiyorum da tam olarak. Şöyle. Burada uçuruyorum ben kuş. Pistim benim burası. Daha önce kümesim vardı orada. Kaldırdım. Gerekmiyor arkadaşlar. Ben e, kuş ticaretini yapmadığım için ben kendim e, kuşların üstüne gidip ondan sonra arkadaşlara dağıtıyorum. Ve bugüne kadar da gocunmadım. Yani hiç kimsenin benden bir şey alması için şey yapmasına gerek yok yani. Kendisini uyanık yerine katmasına gerek yok. Gerçekten yok. Ben e, gerekmiyor. Ben zaten kendiliğimden e, yeni başlayan, kuşa ihtiyacı olan, kuş için kapıma gelen insanları zaten boş çevirmiyorum arkadaşlar. Bu yani bence paylaşmak en güzeli. Ben öyle görüyorum nacizane. Ha, başkaları nasıl görüyor bilmiyorum. Yani birine yardım ediyorsan, kuş veriyorsan bu sene ha ticaret yapan arkadaşlara da saygı duyuyorum. Yani tabii ki verilecek kuşlar var, verilmeyecek var. Ben her saygı duyuyorum. Arkadaşlar, e, beni izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. E, nasıl anlatayım? Bugüne kadar e, yani beni destekleyen, efendime söyleyeyim e, bize e, bizi yarı yolda bırakmayan arkadaşlara seslenmek istiyorum. Allah razı olsun. Üstünde çalıştığımız bazı şeyler var. İnşallah olursa e, bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Hava da soğuk. Kimse kendini kuş için küçültmesin arkadaşlar. Paylaşınca güzel oluyor. Yani ticaret yapan arkadaşlara da saygı duyuyorum. Emeklerin karşılığını versin herkes.
Ben Urfalı kardeşiniz. Kuşa ihtiyacı olan gerçekten hani bugüne kadar ben e, şöyle böyle diyen arkadaşlara benim kapım açık. E, ben kimseden kuş esirgemem. Yeter ki gelen karakteri, karakterinden gelsin arkadaşlar. Yani kuş için başka birisi olmasına da gerek yok. Dediğim gibi her şey yalandır yani. Bu yalan bir dünya. Hepimiz bir gün öleceğiz. Yani geriye baktığın zaman yani hiçbir şeyden e, bugüne kadar beni tanıyan bu kanalda kimseye ne bir şey dedim, ne küfür ettim, ne saygımı bozdum. Ya herkes diyor ya içi bu dışı, herkes kimin içi dışı iyi veya kötü. Ben bu işi gene diyorum arkadaşlar. E, bir şey için yapmıyorum. Yani zevk için yapıyorum. Bu benim zevkim. Beni izleyen arkadaşlar da, delikanlı arkadaşlara da buradan selam söylüyorum. Herkes herkesi biliyor. Kimin neyin peşinde olduğunu, rant mı, neyin peşinde olduğunu biliyor. Ben daha bir saat böyle kameralar önünde kendimi göstermiş değilim. Göstermeme de gerek yok. Gene diyorum, e, yakında sürprizler var. Ayrılmayın. Yani gerçekten size ispatlayacağım yani. Bugüne kadar beni desteklediniz. Ulan saçım sakalım <laughs> artık bembeyaz oldu. Allah'a emanet olun. Aferin oğlum.